Dur dur. Yardım edeyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
Ne haber manken? Kotarabildin mi işi ha? Meşhur oldun mu lan?
Herhalde kotardım fanım ya. Allah Allah. Ünlü modacı var bir tane, tamam mı? Bunun giysisini giydim. Yalnız tasarladığını değil de yanlışlıkla gerçekten onun giysisini giymişim. Ufak bir kriz geçti aramızda ama kendisinin dediğine göre ben mesleği fena kapmışım. Kısmetse de yarın inşallah mankenler odasına kayıt olacağım. De sen nereye böyle ya böyle atom çekirdeği gibi donanmışsın Hiroşima Munamurum?
Ya ayıptır söylemesi. Aytaşlar'da yaza merhaba partisi var da. Oraya gideceğim ben de. Ondan.
Ha oldu. Yaza selam söyle o zaman kış güneşim.
Söylerim. Arabam geldi. Müsaade edersen.
Özgür Bey, merhaba.
Merhaba.
Tanıştırayım. Özgür Bey bevliye uzmanı. Eşi Aylin Hanım ise iç işlerinde e, satış koordinatörü. Şüküfe Hanım da yüncü.
Tekstilcisiniz yani. Kocaman kocaman vater makineleriniz vardır sizin şimdi.
Yok abi bizde daha çok böyle çıkrık kasnak falan var.
Şüküfe, canım gel, seni biriyle tanıştıracağım.
Heh.
Gel.
İyi günler.
Gel.
Özgür Bey, yeni aldığınız yatınıza bayıldım. Binme de yanında yat.
Niye benim üstümden oynuyorsan?
Ya vay arkadaş ya. Ya ben ne eşi benzeri bulunmaz bir tağlım böyle. Göz göre göre tavşan yarimi tiki ağacın doğrultusuna yöneltiyorum.
Garson. Bize içki ve meze getir hadi bakayım.
Tabii efendim, iki tane hemen.
Ben içmem.
Nasıl isterseniz bir tane.
Şüküfe, anneme bakma. Alışmaya çalışıyor. Ben seni ciddi ciddi seviyorum.
Ee, Aytaç, insanların yanına gitsek mi? Ha? Ayıp olmasın böyle ayrı ayrı. Ha? Hadi gel.
Ya hay ben senin tiki gibi emir veren Ural Altay dillerini.
Alo? Zekai? Ne yapıyorsun? Ben Tayancı'nın partisindeyim. Merak ettim seni.
Ya ne öreyim tavşanım ya. Ya bir Çağdaş Yaşam Derneği'nde böyle çağdaş çağdaş konuşmalar yapıyordum. Yalnız kürsü dediğim işi fark etmedim, beni salondan çıkarttılar, ben de çıktım çağdaşça.
Peki yani benim burada olmam seni rahatsız etmiyor mu yani? Hani kıskanmıyor musun?
Ya yok yani ne kıskanacağım. Ben senin anan mıyım, babam mıyım? Yoksa amcanın bir evladı mıyım? İstersen Rio Karnavalı'na git tavşanım. Neyse hadi ben kapatayım, sonra çağdaşırık.
Saltuk. Bak burada ne var? Ah. Tayanç. Eğer, eğer iki el oyun oynamazsam var ya çıldırırım. Aile şirketinizin muhasebe hesaplarını çökertirim. Atari'ye jeton atar hale gelirsiniz. Ne olur oynayayım oynayayım mı?
Ya oğlum annemi çıldırtacak mısınız siz ya? Ya da neyse orada konsolu alın, çıkın benim odada oynayın hepiniz hadi.
Sen çık ben geliyorum.
Pırıl oturalım şöyle. Kay. Ah. Ya Pırıl, her şey aklım alıyor da senin şu Zekai denen varoşla sevgili olmanı anlamıyorum ya. Ya Tanrım bir şeyler yap.
Ya Zekai çok iyi bir çocuk Tayanç. Hem ben onu çok seviyorum.
Ee, ya Pırıl, yani o çocuk bildiğin amele. Yani ilişkiniz biraz daha bu şekilde ilerlerse seni eve kapatır o ya.
Hiç de öyle değil Tayanç. Ayrıca sana kıl olmasına rağmen buraya gelmeme karışmadı. Bana güvendi. Hem bence kıl olmakta haklı biraz galiba.
Efendim buyurun şampanyanız. Yalnız tadı biraz farklı olabilir çünkü Mikronezya'dan geldi. Boşalan şişeyi de atmadık. Tekrar su koyup buzdolabına kaldırdık.
Tayanç'ın kız arkadaşı da fakir ama yine bir parça. Yani insan gönül eğlendirirken bile biraz kalite değil mi? Büyüğün sevgilisi ise bir felaket. Allah bilir ama okuma yazması bile yoktur. Oğlumdan da büyük duruyor. Bir an önce şu partiden çekip gitse de fotoğraf çekimleri başlamadan, yani aynı kareye girersem cemiyet başıma iner vallahi. Kokteyl içine çıkamam. Sen ne bekliyorsun?
Efendim ben boşları topluyordum. Yalnız baktım çok boş konuşuyorsunuz, az kaldı ağzınızı topluyordum yanlışlıkla.
Defol git laf dinleme, seviyesiz.
Alo.
Ya abi sen nasıl bir adamsın ya? He? Şüküfe abla burada tikilerden tıpaçın evinde. Sen orada burada ağzını ayırıyorsun.
Şşt. Bak Zek, abiye tozlanma vallahi bak silerim camını çerçeveni ha. Bırak oğlum komşu kızını, demek ki o öyle mutlu yani, ne yapayım?
Abi seni yeminle tokatlarım ha. Ya kızı yerden yere vuruyorlar. Sosyo-kültürel ve etnik açıdan aşağılıyorlar, sınıflandırıp. Ya bak bu vicdansızlar vallahi Şüküfe ablayı köle İzuara gibi satarlar ha. Sen de daha dur oralarda Ulvi abiyle gülüş yılış.
Bana bak oğlum, bak beni delilendirmeyin ha. Komşu kızını hor göreni ben zor görürüm. Zek, o partiyi oyalıyorsun, ben ben yollanıyorum şimdi, geliyorum.
Ya bu biblo var ya, Babla Tayland'dan aldık abi. Adamlar on bin dolar teklif etti. E biz tabii pazarlık yaptık, on iki bin euroya kapattık.
Bu mu lan on iki bin euroluk biblo? Bildiğin alçı lan bu. Doğan görünümlü Şahin.
Saltuk! Oğlum var ya o biblo bir düşseydi kendini satsan ödeyemezdin ha. Aa! Aa! Ne oluyor ya? Aa, midem guruldadı ya, yanlış anlamayın.
Oğlum keçele bak. Evde tam dört tane tuvalet var, tamam mı? Dördüne de girin, böyle Tayanç açıkta kalsın. Sen yukarıdaki tuvalete git, sen aşağıdaki, sen de dışarıdakine. Bakın oğlum Tayanç gelirse böyle öksürün, tıksırın, böyle kapıyı tıklatın falan dolu değil. Hadi dağılın.
Kapıyı açın, acilim. Ya of! Neyse yukarı çıkayım.
Ya Tiki Paşa, işte öyle. Ne küçüğünün büyüğüne saygısı kalır ne de büyüğünün küçüğüne sevgisi. Öyle yüz göz olur oturursun.
Lan! Alo!
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan? Bana bakın lan. Kim kim benim eksi yarimi hor görüyor? Hangi leblebici hor horu?
Cevahir sakin ol. Lütfen olay çıkarma. Git istersen biraz kanepede uzan. Ya olmadı benim yatağımda uzan.
Senin uzan vaatlerini yırtarım mazot.
Kim bu?
Açıklayayım efendim. Ben bu Şükufe'nin en eski sevgilisiyim. Ee, ya. Çok köklü bir geçmişimiz, aşkımız var. Tamam mı? Metin Ali Feyyaz'dan beri fena sevişiriz biz bununla.
Ay, eski sevgilisi bu muymuş? Kanalizasyon yuvarlanmış, rögar kapağını bulmuş.
Aa.
Bana bak alo, ekşitme, ekşitme suratını yenge. Zamanı gelince seni de böcükler yiyecek, bizi de böcükler yiyecek. Ama ben sana ha buraya yazıyorum, sen kabrine en pahalısından serptirirsin.
Kim aldı bu budalayı içeriye? Nefret ediyorum böyle kaba insanlardan.
Abicim ben senin gibi yediğim kaba kaba etimi koymam. Fantastik.
Ah!
Cevahir, senin bu partide olanlardan nasıl haberin oldu ha?
Hemen anlatıyorum. Ee, Zek aradı, dedi ki abi dedi senin dedi sevdiğine hakir bakıyorlar. Kimse senin sevdiğini senin sevdiğin gibi sevmiyor dedi. Ben de koptum geldim, bu kadar bitti.
Aa! Anam! Ya tavşanım ne yaptın? O altındaki hep bütün ergen tüylerimi epileptin ya.
Zekai hani bana güveniyordun? Yazıklar olsun sana.
Dışarı. Defolun dışarı. Aylık geliri beş bin liranın altındaki herkes dışarı. Defolun.
Şşt, lan gocuk! O zaman bordroyla alsaydın içeri lan. Allah Allah. Bana bak kız, bu herif polisi falan çağırmadan hemen kaçar olalım. Çünkü be- benim sicilim şaibeli kay kaifeli. Hmm. Tamam mı yavrum? Sicilim öyle benim. Hadi gidiyoruz. Şartlı, şartlı, şartlı kafiyeli.
Tamam anladım ben anladım.
Hadi.
Şüküfe.
İş bırak.
Anne ne yaptın sen ya?
Ne yaptım? Ne yaptım? Ay.
Tavşanım! Tavşanım! Ya bak iki gözümü sığır süssün ki ben sana gelmemiştim. Kunter bana oyun var dedi, ben de ya, oyun salonu sanıp geldim. Sonra bir baktım ya altı salonun içi altı oda iki salon çıktı.
Kaldı dokuz değil mi Zekai? Aritmetik yapma bana. Konuşma benimle.
Ya, tavşanım ya. Vay arkadaş.
Ya oturduğum yerde oturamadım sen rencide olunca kuluçkam ya.
Daha mı iyi oldu zannediyorsun Cevahir ha? Böyle yaparak insanların eline koz verdin çok güzel. Öf!
Ya vay arkadaş, servisi kaçırmış bebeler gibi kaldık mülk önünde, iyi mi?
Oğlum bak Zek. Sen sen ol. O tavşan kızı aldatma, tamam mı? Ben aldattım. Hala toparlayamadım oğlum. Neden? Kadın gururu adaletlidir koçum. O adalet karşısında kılın incelir, kopuverirsin. O kılı da bir daha birleştireyim derken dağları, adaları birleştirirsin ama bitti gitti, nafile yok.
Ya abi, kirişçilikte manita veli nimetimizdir. Ya bunu sen belli ettin bana. Hem bak ben var ya sevdayı senden Şüküfe ablamdan öğrendim ha. Ya merak etme, siz bu işte çok ustasınız ya.
Oğlum ne demişler? Ustaların her daim çatalı görünür. Abin ne yaptı? Abin çıplak poz verdi, anadan üryan. Ben artık ustaların ustasıyım, anlatabiliyor muyum sana? Yürü gidelim.